Oo, bildirim gelmiş. Aa, bu kim? Umarım yayında gözüküyordum. Rumdur. Evet, yayındayım arkadaşlar. Yine gözüküyordum. Şimdi yayını başlattım. Selam. E niye yazıyorsun? E, E. E niye yazıyorsun? Selam. Arkadaşlar ne ara geldiniz? Daha yeni açtım yayını. Açar açmaz chat'e koştunuz herhalde. Bildirimler açık mı ki sizde de böyle koştunuz? E, E. Maşallah E'ye mi geliyor bakayım be. He tamam. E. Ya şu Blueberry'den ben bıktım ve bununla ilgili bir video geliyor. Bıktım değil arkadaşlar. Şey korkunçluğundan bıktım <laughs> öyle diyeyim. Doğrusu yani çok korkunç. Sigma boy. Oy çok sigma oldum be. Abla car ne? Yayın açmak isterim. Ay bu çok tatlı oldu. Yok değilim. Açayım hemen. Ne? He, 11'miş. Venüs, Venüs. Aa, Venüs, Venüs. Venüs istiyorum ben. Venüs, Venüs, Venüs. Niye ya? Sabitledim seni. Sabitledim, görmedin mi? Yorumunu sabitlendi demedim mi? Sabitledim yorumunu. Jesus Oktay. Abi bunu da mı sabitleyeyim? Kendi yorumum değil vallahi, senin <laughs> yorumunu sabitliyorum. Fadime mi yapsaydım ben bunun ismini ya? Ya. <laughs> Bu güzel mi oldu? Cool oldu. Fadime. Fadime gibi. Neyse arkadaşlar ben çekiliş yapacağım hayvanları göstereyim size hemen bu arada. Çünkü çekilişini yapacağım onların.
Bir dakika ya. Bakın. Ne oldu? Ehe. Arkadaşlar bundan alacağım. Size vereceğim. Hep yani çekiliş. Arkadaşlar hakikaten niye yazmıyorsunuz? Backrooms'a mı düştünüz yoksa? Muz kuşunu binek yapacağım eğer çıkarsa. Şimdi bu mu Hello Kitty dedin? Bak bu benim bunu hemen kaydedelim bir dakika. Dediğim paket bu mu? Bu mu? Azman yok da bu mu dediğim paket? Bu paketi al. Bu paket daha güzel. Hipergotik kızı da daha iyi. Ben oyuna para yatırdığımda ilk bunu almıştım valla. Şey bu güzel, hipergotik kızı da şu yandan. Yani hipergotik kızı da güzel ama Hello Kitty şeyde mesela çantası her zaman kullanılıyor falan öyle. Eteği de güzel. Ne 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 ne? <laughs> Ne yapıyorsun? Emoji bile gözükmüyor. Arkadaşlar yani bütün ayıcık, Tom ve Friends ve nerede bu kız ya? Lan bunu da mı sabitleyeyim? Bu yorumunu da mı sabitleyeyim? Ya beni de davet etsin. Of. Nisa o ha. Bedava bilet. Bedava bilet.
Dolu diyor, dolu diyor. Ya niye ya? Of. Sabitledim. Merhaba. Ne? Ya bu ne abi? Dop. Abi cihaz kullanamıyor muyuz? Abi Kraven'den önce koşuyoruz. Aha, aha. Merak etmeyin arkadaşlar, bir ara benim de Merak etmeyin arkadaşlar, benim de bir zaman Sky zırhım olacak. Hem de çok yakında. 2 hafta sonra. <laughs> O sırada Kraven'i gören masum kişiler. Ya ama ben Sparkle'ı elime alsaydım. Arkadaşlar bu arada siz işte Lupi'nin olayını biliyor musunuz? Lupi insanları prim için şey yapmış öyle. Zera YT'nin video çektiği. Eylül 3 abla gösterdi hatta. Aa, ben de istiyorum. Beni de taşı, beni de. Abi şu an Kraven nerede? Oha, Kraven beni geçemedi. Hayır, doğrusundan geçmiş. Bana ne, bana ne, bana ne. <gasps> Birinci olamadı. Lan geçsene artık. Of arkadaşlar bug oldu ya. Ay Kraven gitmiş, ne yapıyorsunuz burada? Bana ne, bana ne, bana ne, isteyen ben istemez. Ya Kraven beni davet et.
Ya, <gasps> ya bu kadar da yapılmaz ama. He, gidiyorum. Tamam, adın kodun ne? Birazdan eklerim bu arada. Aklımda tutarım ederim bu arada, yalan değil yani. Ya ışınlan hadi. Ha, biliyorum adını. Of arkadaşlar, ışınlanamıyor. Işınlanamıyor. Çıkacağım, gireceğim. Aa, neyse.
Boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you were 8 and you had bad traits, you go to school and learn the golden rule. So why are you acting like a bloody fool? If you get hot, then you must get cool. Bad boys, bad boys, what you gonna do? Oh, boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you
Of, geri döneceğim. Bir dakika, bir şey göstereceğim size. Geldi mi bu? Tam bakın şimdi. Ya bakın. Bu ne? Bunun bende ne işi var kardeş bak. Nerede bu? Bu ne arkadaş? Ama azman var. Azman olduğu için seviyorum. Ya rastla bu ne? Aa, altı pirit soyalım. Şimdi bu ne? Bak, bu ne kardeşim, bu ne? Ay nerede bu? Neyse. Azmanı çıkartmayacağım çünkü Gargamel'in yani bu ne? Azman istiyorum ben bir tek.
Kamerayı ters çevirecektim biliyor musunuz? Arkadaşlar şu videoma çok önem verdim. Bakın ya şuna abone olun diyorum. Bu ne abla?
Yaz gerçekten geldiğine göre çil yapma zamanımız geldi. Ucundaki kurumuş kısmı çıkardım. Böyle sıktığınızda fışkırması lazım. Biraz korkuyorum, yalan yok. Bütün kış lekelerimle uğraştıktan sonra her yaz yüzüme böyle çil çizmem gerçekten ironik. Burnuma birazcık kontür yapmaya çalıştım. Şuralara ve burnumun şu kısmına biraz daha fazla süreceğim. Bir de bu kınayı sulandırıp diş fırçasıyla böyle yüzüne fış fış yapanları gördüm ama evde yedek diş fırçası bulamadım, o yüzden böyle
Çok Arkadaşlar tamam. Tam Star Girl izleyeceğiz. Ya 2 like mı? Arkadaşlar o kadar uğraştım, ne 2 like'ı. Tabi daha izlenmemiş. Keşfetim kapanmış. Of, keşfet kapanmış ya.
Bıktım ya.
Bıktım. Star Girl, Star, Star, Star Girls.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Ne? 1000 mi? Of, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oldu mu? Oldu. Tamam geldi arkadaşlar, geldi geldi ya. Arkadaşlar 1000 abone olmuşlar. Arkadaşlar 1000 abone ne ara olmuşlar? Arkadaşlar 1000 abone olmuşlar. Bu ne ya? 7 video ile 1000 abone mi olunur?
Gece yıldızlar parlak görünüyordu. Benim kalbim yıldızlara seriliyordu.
Ya. Telefonu tutuyorlar o kadar.
PKX'de arkadaş olabilir miyim? Olabilir. <laughs> Olmayacağım.
Star Girls, okay.
Bilmem ben seni sevdim, bozuk lamba gibiyim.
Star Girls, okay.
Bilmem ben seni sevdim, bozuk lamba gibiyim. Her yanıp söndüğümde seni çok özledim. Sevmek suç mu dostum? Bak yine sevdim. Tersini yaşayıp yine sevilmedim.
Gördün mü? Bak daha neler olacak. Yine aynı şeyler yaşanacak. Deyince döneceksin aynı sözlere.
Aynı sözlere.
Yine rastladım yolda sana. O bakışların serdi beni yerlere.
Yerlere.
Kalbimde snap, gözlerim dolu lula. Yeah. I know with Star Girls. O yine rastladım yolda sana. O
Neyse ya.